Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, bugün yine çok güzel bir bebek battaniyesi yapacağız. Battaniyemiz rengarenk, astarsız bir battaniye olacak. Battaniyemizin iki, dört, beş, altı. Battaniyemizi başlarken altı tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi hemen bir yuva haline getiriyorum. Bakın bu şekilde bir yuvamız oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yuvamızın içerisine üç tane trabzan yapacağım. Bakın üç trabzanımı yaptım. Şu çektiğim üç zinciri de bir trabzan farz edersek bir, iki, üç. Arada üç zincir çekiyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine üç trabzan daha. iki, üç. üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine üç zincir daha. üç zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç. üç defa üçer trabzan yaptık. Şimdi aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyoruz. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve trabzanımı kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincirden sonra bakın hazırladığımız üç zincirli yuvaların içerisine bakın bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bakın bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane trabzan yapacağım. Arada bir tane zincir çekiyorum ve diğer yuvamıza geçiş yapıyorum. bir, iki, üç tane de buraya trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine üç tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve diğer yuvamıza. Bakın her yuvaya bu şekilde üç trabzan, üç zincir sıranın sonuna kadar devam edelim. iki, üç, bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Bir zincir çekiyorum. Şu düğümlü yerimizi de keselim. Son yuvamızı da trabzanlarımızı dolalım. Son yuvamıza üç trabzanı doldum. üç zincirimi çektim. iki trabzan yaptım. Bakın ilk örgümüze başlarken çektiğimiz beş zincir, beş zincirin dördüncüsüne kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi bir zincir çekiyorum ve lila rengi ipimi kesiyorum. Pembe renkli ipliğime geçiyorum. Ee, hanımlar ipliklerimizin rengini, tonlarını birbirine yakın seçersek örgümüz çok daha güzel duracaktır. Şimdi herhangi bir köşeye ipliğimi bağlayacağım. Evet, köşemin bir tanesini ipliğimi bağladım. bir, iki, üç, üç tane zincirimi çektim. Bakın üç tane trabzana tamamlayacağım. Zincirimle birlikte üç trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın ilk yuvamıza, bir zincirli yuvamıza bir tane trabzan yapıyoruz. Tığımın başına ipimi doladım iki defa. Bakın bir alt sıradaki üç tane trabzanımızın ortadaki trabzanın belinden dolayarak bir uzun trabzan çıkartacağız. üç defada iki, üç. Tığımın başına bir defa doluyorum ve aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bir trabzanı yaptık. Tığımızın başına iki kere ipimizi doladık ve bir tane uzun trabzan yaptık. Bir alttaki trabzanın beline dolayarak. Daha sonra onun yanına bir trabzan daha. Şimdi bir zincir çekiyorum. Köşemize normal üç trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra üç zincirimizi çekiyoruz ve üç trabzan daha yapıp devam ediyoruz. Köşelerde hiçbir işlem yapmıyoruz hanımlar. iki, üç. Bir zincirimi çektim, tığımın başına ipimi doladım ve ilk yuvaya bir trabzan, tığımın başına iki defa doladım. Bakın bir alttaki üç trabzanın ortadakinden beline dolayarak üç defa da çıkardım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan. Bir zincirimi çektim. Tekrar köşemizi tamamlayalım. üç tane trabzan, üç zincir, aynı yuvaya üç trabzan.
üç. Bir tane zincirimi çektim. Tekrar bir trabzan. İki kere tığımın başına doluyorum ve bakın bir alt sıradaki üç trabzanın ortadakinden üç defa da çıkarıyorum. Aynı yuvadan bir trabzan daha yapıyorum ve bir zincir çekip köşeye geçiyorum. üç zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya üç trabzan. Evet, bir tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve köşeye geldim. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım ve bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir önceki üç zincirimizin en üsttekinden kaydırma tekniğiyle birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve tığımızın başına ipimizi dolayıp ilk yuvanın içerisine bir tane trabzan yaptım. Bakın iki kere doladım. Bir alt sıradaki üç tane trabzanın tam ortasının belinden geçirerek bir üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi doladım ve aynı yuvaya bir tane daha trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yan yuvaya atladım. Trabzanımı yaptım. Tığımın başına iki defa doladım. Ve bir alttaki üçüncü trabzanın belinden üçlü trabzan çıkartıyorum. Bir zincirimi çektim. Köşeye geçiyorum. üç zincir, aynı köşeye üç trabzan. Bakın örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde geleceğim. Tam şuradan birleştirip ipliğimizi kesip başka bir renge geçeceğiz. Köşeye kadar yine birlikte gelelim. Bir zincirimi çektim. Bakın yan yuvaya atladım. Bir trabzan yaptım. Tığımın başına iki defa doladım. Alttaki üç trabzanın ortasından üçlü trabzanımı da yaptım.
Bir tane daha trabzan, bir zincir ve yan tarafa atladım. Köşemize yine üç trabzan, üç zincir, aynı yuvaya üç trabzan daha yapalım. Bu şekilde birleştirme yerine kadar gelelim. Tekrar görüşelim. Evet, sıramı tamamladım. Bakın örgümüz bu şekilde oldu. Köşemize üç tane trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. iki tane trabzan yaptım ve başlangıç noktama kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Evet, şimdi bir ton koyu, yani birkaç ton, ton e, koyu renk ipliğe geçiyorum. Yine herhangi bir köşemizden düğüm atarak başlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın. Hemen ilk yuvamıza bir trabzan yapıyoruz. Tığımın başına iki kere doluyorum ve bir alttaki üç trabzanın ortasındaki trabzanın belinden üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum ve hemen yanındaki yuvaya bir trabzan daha yapıp bir tane zincirimi çekiyorum. Yan tarafa atlıyorum. Bir iki kere doluyorum. Bir trabzanımı yaptıktan sonra bakın. Şimdi bir alt sıradaki uzun trabzanımızdan alıyorum. üç defa da çıkartıyorum onu da. Tığımın başına ipimi doluyorum ve bir tane normal trabzanımı da yapıyorum. Bakın örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Bir zincirimi çekiyorum. Yandaki yuvaya atlıyorum. Bir trabzan, iki kere doluyorum ve bir alt sıradan üç tane trabzanın ortasından, yani beline dolayarak üçlü trabzanımı da yapıyorum. Tekli trabzanımı da yaptım. Tek zincirimi çektim ve köşeye geçtim. Köşede her zamanki gibi üç trabzan, üç zincir. Aynı yuvanın içerisine.
Doladım ve bir alttaki üç trabzanın belinden dolayarak üçlü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Tekli trabzanımı da yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum ve yandaki yuvaya atlıyorum. bir trabzanımı yaptım. Tığımın başına iki defa doladım ve bir alttaki uzun trabzanın belinden üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane de tekli trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi de çekiyorum. Bakın yan tarafa atlayacağım. Örneğimiz tamamen ortaya çıkmaya başladı. Bakın açık lila ile başladım. Pembe ile yaptım. Bir ton koyu pembe ile yaptım. Şimdi iki sıra bu pembe ile yaptıktan sonra başka renge geçeceğim. Yani örneğimiz her renkten ikişer sırayla devam ediyor. Bakın iki sıra lila ile yaptık. iki sıra pembe ile, iki sıra bir ton, yani birkaç ton koyusuyla yaptık. Aynı şekilde bu sırayı da sonuna kadar tamamlayacağım. Bakın örneğimiz ortaya çıktı. Yapılışı aşağı yukarı çözmüşsünüzdür hanımlar. Köşelerde üçer trabzan, üçer zincir. Yandaki yuvalarda bir normal trabzan, bir üçlü trabzan, tekrar yanına bir normal trabzan. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlayalım. Koyu pembeli e, ipliğimle de ikinci sırayı tamamladım. Bakın açık renkten koyuya doğru geçiş yaptım. E, siz de eğer bu e, modelden yapacaksanız e, renklerinizi açıktan koyuya doğru seçin. E, şimdi ben pembenin tonlarını kullandım. Bir dahaki sıralarda e, açık gri, koyu gri, siyaha geçeceğim. Daha sonra böyle açık yeşil, koyu yeşil, daha koyu yeşil devam edeceğim. Siz de kendi zevkinize göre renklerini ayarlayabilirsiniz. Daha önceden yapıp hazırladığım bir de paspas modelim var. Çok kalın iplikle paspas yapmıştım. Bakın başlamıştım. Devam ediyorum. Bu ipliklerimi de BİM'den almıştım. Çok sağlam ve kalın iplikler. Bununla da banyoma paspas yapıyorum. Bakın burada da açık yeşil, turuncu, siyah, yeşil, turuncu, siyah diye devam ettireceğim.
Paspas olarak da çok kullanışlı bir model oldu. Ee, eğer yaparsanız tavsiye ederim. Çok güzel oluyor paspas yapılışı. Bakın ayaktan da yerden de kaymıyor. Ee, çünkü örneğimiz böyle iki katlı olduğu için kalın oluyor ve kullanışlı bir model oluyor. Çeyizlikte yapabilirsiniz ya da kendi banyonuzda kullanmak için de yapabilirsiniz. Evet, bugünkü modelimiz de bu şekilde. Bir dahaki modellerde ve videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.